Süt şerbetli haşhaşlı tatlıma geçiyorum ben de. Serpil, şu mu benim malzemelerim?
Dur kuzum geldim ben alırım sen dur.
Evet, malum Perşembe Cuma 1 saat yayın olduğu için efendim biraz hızlı davranmamız gerekiyor. 4 adet yumurta, 3 yemek kaşığı toz şeker, pardon 3 adet yumurta, 3 yemek kaşığı toz şeker, 3 yemek kaşığı süt, 3 yemek kaşığı sıvı yağ.
Evet.
Aa, yemek kaşığı süt.
Küçük küçük. Şu bir kare fırın kabında yapacağız onu.
Anladım. 3 yemek kaşığı irmik, 1 yemek kaşığı mavi haşhaş, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya. Şerbeti için efendim 1,5 su bardağı süt, 1 su bardağı toz şeker. Üzeri için ise 1 su bardağı Hindistan cevizi yapacağız. Bu tatlımızda çok böyle hafif, lezzetli, ölçüleri biraz ufalttık. Sizler ölçüleri çarpı 2 yapabilirsiniz.
Sütü bak şerbetini hiç kaynatmayacağız mesela.
Evet. Şurada hemen ben şerbetini hazırlayayım. Bir çırpıcı hazırlayayım.
Dur aşkım hemen vereceğim sana.
Pidemiz de bitti.
Senin önünü alayım böyle azıcık sana vereyim.
Oraları topluyoruz. Bir çırpıcıyla şey alayım.
Bu fırın kabı bize çok rahat yeter.
Kırıyoruz. Şöyle efendim. Güzelce kırdık ve şekerimizi içerisine ilave ediyorum. Pardon, bu şeker buranın da.
Ha evet seninki de okey.
Az daha boca ediyordum.
Bal gibi yerdik tatlı tatlı mis gibi.
Bal gibi yerdik, evet. Şöyle şeker ve yumurtamı önce çok güzel böyle köpük köpük olana dek karıştırıyorum. Sütlü bir şerbet yapıyor olmamız. Onun da üzerine unum var. Unumu koydum. Unu koyduktan sonra efendim şöyle yapıyoruz.
Buz ayırladın mı? Buz ayırladınız mı?
Kabartma tozum, vanilyam, şöyle karıştırıyorum ve görmüş olduğunuz üzere çok sevdiğimiz haşhaşım var.
Sonra vereceğim onu. Buraya bir
Haşhaşı da şöyle karıştırıyorum. Şefim şunu da sen karıştırırsan süper olur.
Evet.
Şerbetini yapalım. Soğuk bir şerbet olacak.
Hı hı.
şurayı alayım mı ben?
Kaynatmayacağız.
Şef bana bir müsaade et. Şurayı hemen alayım. Bir saniyecik.
Hemen.
Şöyle güzelce karıştırdık. O kıvamı şu efendim. Gördüğünüz üzere mis gibi bir kıvamı oldu.
Yeterli değil mi Nermin unu falan ölçüsü?
Ya bir yemek kaşığı daha alabilirim gibi.
Versem mi diyorsun değil mi?
Evet evet, biraz hafiften cıvık çünkü sütlü bir şerbeti de olacak. İyice hamur kalmasını istemem.
Geldim kuzum. Dur ben sana bir kaşık daha.
Evet. Şimdi şefimizin şerbetini hazırlamasını da gösterelim. Şekerimizi aynen koyalım şefim.
Hı hı.
Üzerine sütümüzü koyup bir kaşık yardımıyla eriyene dek karıştıralım. Evet. Burada da efendim kekimizin içerisine ekstradan bir yemek kaşığı daha unumu ekledim. Şöyle göstereyim. Şu an kıvamı bağladı. İrmik de şişeceği için çok katı bir hamur yapmayın. Bir spatula istiyorum Serpil'cim. Şöyle bir kıvamı var.
Geldim tatlım.
Evet, gayet Başarılı oldu. Benim için <clears throat> yeterli. Şimdi hemen kalıbımın içerisini tereyağıyla yağladık.
Ben de bir kokular alıyorum.
Evet.
Vanilya.
Vanilya.
Hmm.
<laughs> Şefim güzel bir vanilya aroması var. Şimdi güzelce kalıbımızı yağladık. Kalıbımızın içerisine efendim bir spatula yardımıyla ben onu bir sıyıracağım. Şöyle. Şuradan alayım. Şöyle.
Nermin. Getirdim. Spatula almıştım, unutmuşum orada.
<laughs> Yumuşak spatula almış benimki. Şöyle bakın. Şöyle çok güzel bir kıvamı var.
Bu nerede kaynayacaksın?
O kaynamayacak.
Bismillahirrahmanirrahim. Yiyenlere şifa olsun inşallah. Bakın kıvamı bu. Of çok güzel. Bir yandan da şefim şerbeti hazırlamamda yardımcı oldu. Soğuk bir şerbet olacak. O yüzden ekstradan pişirmeyle uğraşmayın.
Evet.
Şöyle. Of çok güzel oldu. Şöyle iyice sünnetleyelim.
Kirli çatalında bir tatlı.
Kabımızda bir şeyimiz kalmasın. Anne usulü buradan bir temizleme yapıyoruz kaşıkları.
Bereket.
<clears throat> Bereket, evet.
Bereketli eller.
Bereket. Şöyle çok ince bir keki olacak. Şöyle. Ama kabaracak. Şöyle. Evet. Şu an tam istediğim kıvamda ve ölçüde. Önceden ısıtmış olduğum 180 derecelik fırının ayarına getireceğim. 180 derecede piştikten sonra şefimizin burada hazırlamış olduğu soğuk sütlü şerbeti üzerinde gezdirmiş olacağız. Tatlı sıcak, şerbet soğuk olacak.
Pişirdikten sonra değil mi?
Aynen piştikten sonra.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.